Evet Kuzey, ne yapıyorsun şimdi? Bakın Kuzey nasıl engelleri atlıyor, geçiyor ya. Ay. Vay. <laughs> Yoruldu çocuk, çok yoruldu şu anda. Çok mu yoruldun Kuzey?
Şuradan gibi.
Şimdi buradan, bu taraftan gidebilirsin Kuzey. Buradan gitmelisin bence. Hadi. Hadi dene bakalım.
Bundan sonra o, bunun, bunun şurasından buraya atlayacağım, sonra
Oraya, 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 oraya. Tamam. Hadi dene bakalım.
sonra düşeceğim.
Bakalım yapabilecek misin? Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu? Ya düşsene şuraya. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oley!
Ama bu bana buna basarsan denize bak, bundan daha iyi olacaktan deniz has.
Alkış Kuzey. Çok güzel.
Böyle bunu denize attı, attı diye.
<laughs> Cumburlop atlama. Tamam. Hadi bir kere daha gel bakalım. <laughs> Olmadı mı?
Korkuyorum diye.
<laughs> Korkma korkma, yapabilirsin.
Hep bundan.
Tamam, hep öyle git. Bir. Sen say.
Bir, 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 bir.
Kuzey saymasını unutmuş. Tamam, hadi görüşmek üzere de bakalım. Bay bay yapalım artık. Kapatalım ya. Kuzey hadi. Kuzey çok sevdi. Görüşürüz.